Arkadaşlar uzaktan geliyor.
Tamam.
Topun var, sağın var.
Hocam top. Şimdi.
Hedefimiz Ankara'ya gidip Adana'mızı temsil etmek tabii ki. Turnuva için tüm yetkililere teşekkür ediyorum. Çünkü ülkemizde kadın futbolunun daha fazla önem kazanmasına belki bir adım atmış oldular.
Bu turnuvayı düzenleyen meclis başkanına çok teşekkür ediyoruz. Yani kız futbolunu daha yaygınlaştırmak için.
Çok iyi, çok çekişmeli geçti. Bizim için de çok güzel bir maç oldu, çok güzel bir deneyim. İddialıyız, şampiyonluğu hedefliyoruz.
Öncelikle bu turnuvayı düzenledikleri için çok teşekkür ederiz. Futboldan zevk alıyorum.
Kendimize güvenerek tüm maçları kazanmaya çalışıyoruz.
Bize bu fırsatı tanıdığı için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teşekkür ediyorum.
Güzel bir maç oldu. Rakibimizi de tebrik ediyorum.
Çok iddialıyız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde finale adımızı yazdıracağız.
Zorladık yani pes etmedik ama olmadı. Milli takım hedefim inşallah.
İlk defa 13 yaş altı bir kulüp takımının yarışabildiği tek organizasyon bu oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve Gençlik Spor Bakanlığı'nın bu organizasyonu meydana getirmesi hepimiz için, biz antrenörler için de, bu çocuklarımızın velileri için de ve kendileri için de çok önemli bir organizasyon.
Çocuklar çok güzel eğlendi, iyi oyun sergiledi, maçı kazandık. Hani kazanmak da var, kaybetmek de var. Buradaki zaten 23 Nisan şenlik havasına geçtiği için bizim çocuklarımıza iyi bir ahlak verelim diye uğraştık.